Bugün on altı Şubat iki bin on dört. Havalar bugünlerde güzel gidiyor. on altı yirmi derece arasında. Bu tuzakta dört beş tane hamsi balığı koyunca çok hızlı çalışmaya başladı. Ve içindeki sinekler, canlı sinekler son iki gün içerisinde yakaladığı sinekler. Ama bu sineklik, e, kışın hiç çalışmayı durdurmadı. Meyve parçaları veya hazırlamış olduğum mayalı solüsyondan ekleyerek sürekli sinekliği çalışır vaziyette tuttum. Son günlerde balık ki dört beş tane sadece hamsi ekleyince çok hızlı bir şekilde çalışmaya başladı. Bu mevsimde o kadar çok sineğin hareket halinde olması ilginç. Sanıyorum bu yakalanan sinekler yazın mahallemizin yeterince e, sineksiz olmasına da katkısı olacak. Bu sinekliği ilk yaptığım sinekler, sinekliklerden. Bu sene üçüncü sezon olarak kullanılıyor olacak. Üst tarafında yoğun bir şekilde sinekler bir araya toplanıyorlar. Üst üste bir oğul oluşturarak da sanıyorum kendilerini ısıtmaya çalışıyorlar. Sinekleri bu mevsim yakaladığımız için herhalde e, yaza çok daha rahat edeceğiz.
Sineklik gölgede olduğu için içindeki sinekleri görmek biraz zor oluyor. Ama canlı olarak şu anda içinde herhalde en az üç yüz dört yüz tane sinek var. Belki daha fazla.